Merhaba sevgili dinleyiciler. Aile aslında hepimizin hikayesinin başladığı yer. Orada doğar, büyür ve öğreniriz. Değerlerimizle bizi biz yapan köklerimize sarılırız. Çünkü çınar gücünü köklerinden alır. Sizin ve aileniz için ihtiyaç duyduğunuz her konuyu bu programda bulabilirsiniz. TRT Radyo 1 kanalında AİLECE ile sizinleyiz. Programı hazırlayan Mutlu Füsun Küçük, teknik yönetimde Önder Arıcan ve spikeriniz ben Giray Çavdar. Programın ilk bölümünde her cuma olduğu gibi konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Kendisiyle milli günlerin önemi ve çocuklarda psikolojik iyi oluş konusunu konuşacağız bugün. Programımızın ikinci bölümünde de konuğumuz diyetisyen Derya Zümbülcan olacak. Ramazan ayının oruç ve bedene etkilerini, edindiğimiz bedensel kazanımları Ramazan sonrasında da korumayı konuşacağız. Hazırsanız AİLECE başlıyor.
Aile, yaşam yürüyüşünün en güçlü pusulası, sevgiyle güçlenen bir kale. 7'den 70'e hepimizin programı AİLECE bu senede sizinle. AİLECE hafta içi her gün 10 haberlerinin hemen ardından TRT Radyo 1'de.
Her cuma olduğu gibi bugün de ilk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Kendisiyle bugün milli günlerin önemi ve çocuklarda psikolojik iyi oluşu konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Tarhan. Günaydın, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Giray Bey.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok şükür. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz, bir durum yok.
Evet. Evet.
Havalar güzelleştikçe tabii bizler de iyi oluyoruz, ruh halimiz.
Evet tabii inşallah tabii.
Tabii milli günü ve bayramlar çok önemli. Yarın da 23 Nisan, bu konuyu konuşalım dedik. Çünkü milli gün ve bayramlar özellikle de çocuklar için, onların psikolojisi için neden bu kadar önemli?
Tabii şimdi bu 23 Nisan ilk 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasının bir nevi bir neşeyle karşılanması, alkışlarla karşılanmasıyla ilgili bir sevincin kurumsallaştırılması şeklinde hakimiyeti milliye bayram olarak kabul edildi o zaman. 1981 yılında bu çocuklara ismi Hakimiyeti Milliye ismi Ulusal Egemenlik ve Çocuk bayram olarak değiştirildi. Bu senede güzel bir şey yaşandı. Bütün dünyadaki çocuk ruh sağlığı ile ilgili dernekler, önemli dernekler, onun tavsiyesiyle 23 Nisan bütün dünyada küresel olarak anne baba, bebek, çocuk, ergen ruh sağlığı günü olarak da seçildi.
Evet.
Bebek, çocuk ve ergen ruh sağlığı günü olarak seçildi. Ve bunun kutlanması önemsendi. Hatta bununla ilgili biz de üniversite olarak bizim anne baba çocuk ruh sağlığı merkezimiz var. Resmi gazeteye yayınlanmış, kurulmuş. Onun bir aktivitesi vardı. O kapsamda bir şeyde bugün bir küçük bir sempozyumda yapıyoruz. Bu güzel bir şeyi, fırsatı toplum ruh sağlığı açısından nasıl bunu değerlendirebiliriz diye düşündük. Bu nedenle bu vesileyle ben bütün toplumun, çünkü bu sadece çocuklar için değil, hakimiyeti milliye bayramıdır. Artık meclisin duvarında yazıyor, bila kaydı şart, hakimiyet kayıtsız şartsız, yani bila kaydı şart milletindir.
Evet.
Milletin son dediği olur. Aslında bu şey bayramı 29 Temmuz 1909'da ilk Hürriyet Bayramı adı altında Meşrutiyet'in ilanı bayram olarak kutlanıyor Osmanlı'da 1909'da. Hürriyet Bayramı deniliyor adına. Düşün o zaman bir şey var yani meclisin ikinci meşrutiyetin ilan edilmesi, bunun bir şekilde artık kabullenilmesi, yani kısmi de olsa bir baskı yönetiminin yerine, tek kişinin monarşinin yerine bir meşruti bir monarşiye dönüş vardı. Yani artık meşruti monarşi demokrasi en yakın monarşi. Mesela Belçika, İngiltere falan öyle şu anda. Demokrasinin içinde olduğu bir yönetim, ona geçme kararı almıştı. Daha sonra tabii bu orada 31 Mart vesaire birçok kaoslar yaşandı. Osmanlı dağılınca meclis hakimiyeti milliye olarak meclise şey yapıldı. Yani saltanatın kaldırılmasıyla ilgili yetki meclise gitti, hakimiyet yetkisi. Bunun önemsenmesi ve topluma anlatılması için bu bayram çok önemli. Ya aslında bayramlar ne açıdan önemli? Sadece mesela bu milli bayramlar değil, dini bayramlar da önemli. Bunlar toplumları bir arada tutan değerler bütünüdür. Bayramlar, yani törenlerdir bunlar, sembollerdir, törenlerdir. Şimdi toplumsal bellekle ilgili bu. Şimdi bireysel bellek var bizim. Mesela kişinin hafızası var.
Yani CV'sini alıyoruz mesela işe girerken bir kimsenin özgeçmişine bakıyoruz onu. Özgeçmişine, hikayesine. Ondan sonra bugünkü yaptıklarına bakıyoruz. Bir de gelecek projeksiyonuna bakıyoruz. Diyoruz ki ya bu kişi bu işe uygundur değildir diyoruz. Karar veriyoruz. Yani o kişi. Aynı şekilde bir bireysel bellek, yani bir özgeçmiş gibi toplumsal bellekte de aynı şey geçerli. Bir toplumun geçmişi, özgeçmişi nedir? Ne zaman yani mesela Kara Kuvvetlerimizin kuruluş tarihi 2500 yıl öncesiye gidiyor. Polis teşkilatın kuruluş tarihi 1700'e gidiyor. 170 yıl öncesine gidiyor. Yani onun için biz yani bizim tarihimiz o tarihte başlamıyor. 1920'de başlamıyor. Aslında var, kurumlarıyla var, olgunlaşıyor. Bu şekilde düşünmek lazım. Bu süreci milli bayramlar bu nedenle bir toplumun yani kültürlerinin yeniden inşa edildiği törenlerdir, sembollerin olduğu durumlardır. Bu milli bayramlar toplumda bütün toplumu kucaklayacak şekilde olursa o milli bayramlar amacına hizmet etmiş olur.
Evet.
Mesela damıtılmış bir toplum inşa etmek için milli bayramı kullanırsanız toplumun bir kesimi onaylar, bir kesimi onaylamaz. Böyle durumlarda ne olur? Milli bayramlar birleştirici değil, daha çok kucaklayıcı değil, birleştirici değil, ayrıştırıcı etki yapar. Zayıf bir anda darmadağınık olur toplum. Yani toplumu bir arada tutan değerler vardır. Bunlar nasıl, buna hatta güven alanı deniyor toplum için, güven alanı. Toplumun güvenli olarak hissettiği bir alan oluşuyor bu. Birlikte sembollerin olduğu, birlikte törenlerin olduğu, birlikte ortak zevklerin olduğu, ilgi alanlarının olduğu bir durum. Yani ve buna işte bireysel bellek var, toplumsal bellek var, bir de kültürel bellek var mesela. Toplumsal bellek nedir? Yani şu anda yaşanan günlük hayatın içerisindeki çalışan bellektir hepimizin. Ama kültürel bellek geçmişimizle bağlantı kuran bellek. Geçmişimizden alıyoruz. Bu geçmişimizdeki senaryoları alıyoruz, tarihi senaryoları. Bugünkü toplumsal bellek içerisinde yaşanan bilgileri de alıyoruz ve bununla biz kendi kültürümüzü geliştiriyoruz. Yani onun için bellek organik bir bütündür. Bireyde olduğu gibi toplumsal bellek de organik bir bütündür.
Evet.
Kültürel bellek de o organik bütünlüğün önemli bir parçasıdır. Kültürel bellek. Onun için kültürel bellek böyle birden yukarıdan aşağı böyle Devrimle düzelmiyor, evrimle değişiyor. Yani devrimle toplumun şeyini, kültürünü değiştirmeye çalışırsanız toplumda kutuplaşmalara sebep olunuyor. Yaşam tarzı farklılıklarına sebep olunuyor. Bir nevi onu dayatan güçle iktidara yakın olanlar destekliyor, uzak olanlar ters kimlik geliştiriyor. Yani bir ailede düşünün mesela, anne baba bir çocuğa yeni bir, yani çocuklara yeni bir şey dayatsalar, 2-3 çocuğuna bunu kabul etse, diğerleri kabul etmesi ne olur? Evde huzur olmaz. Bunun için burada herkesi kucaklayacak tarzda bir gün olması milli bayramların, bunu hedeflemek gerekiyor. Bunun için de ortak ritüeller olacak, ortak törenler olacak, ortak yaşantılar olacak ve bu şekilde mesela Orta Asya'dan gelen bir gelenek haline gelmiş kültürel belleğimizde ne var? Mesela Nevruz Bayramı var. Bütün o kişi resmi olarak bir şey olmadığı halde Mart ayından 24 Mart yanılmıyorsam herkes, hepimizin çocukluğunda biliyoruz, sokakta ateş yakıp üzerinden atlanırdı. Mesela soğan pişirilirdi, yumurta pişirilirdi vesaire gibi böyle. Bunlar ta şeyden gelen, Orta Asya'dan gelen gelenek. Hatta bu kelime karşı da bayram beyrem diye geçiyor. Beyrem diye. Yani neşeli gün anlamında geliyormuş yani Orta Asya'daki Kaşgarlı Mahmud'un tespitlerindeki kavramlara göre. Yani bayram demek aslında milli bayramlar demek somut ve mekan, somut mekan ve zamanla ilgili bir şey değil. Aynı zamanda soyut kimlikle de ilgili. Kimlik inşasıyla da ilgili bayramlar. Yani şimdi biz mesela diyelim iki kişi evleniyor, karı koca. Şimdi her ikisinin de yaşadığı aile ortamıyla ilgili hayat senaryoları var. Senaryo, annesiyle, babasıyla, kardeşleriyle. İkisinde var. Şimdi iki kişi bir araya geldiği zaman yeni bir biri oluyorlar. Yeni bir aile oluyorlar. Yeni bir güvenli alan oluşuyor. Yeni bir kimlik oluşuyor, soyut kimlik. Şimdi geçmişten gelen hayat senaryolarımızı alıp bugüne getirip uyarlamazsak, yani aynısı olacak dersek, benim babam böyle bir insandı, sen de öyle davran. Benim annem böyle insandı, sen de böyle davran derseniz o birliktelik yürümez. O halde ne olacak? Kendi nasıl bireysel belleğimizde olduğu gibi ya geçmiş senaryolarımızı alıp bugünkü hayatta bunu yaşarken değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü aktörler değişti. Anne yerine kayınvalide geldi yanında bir de. Kayınpeder geldi, baba, abi, kardeş değişti, genişledi. Aslında bir zenginleştiniz bunu. Bunu zenginleşme olarak görürseniz Ne olur böyle durumda? Ama bunun içinde buna kognitif fleksibilite deniyor psikoloji. Yani ruh bilim terminolojisi olarak kognitif fleksibilite, yani zihinsel esneklik. Kişide eğer zihinsel esneklik varsa o geçmişindeki bilgi, kültürel birikimleri getirir, bugündeki yeni duruma göre yeniden hayat senaryosunu yazar.
Evet.
Bu bir gelişmişlik düzeyiyle ilgili, olgunlaşma düzeyiyle de ilgilidir kişinin. Böyle olursa aslında yani ortak bir güvenli alan oluştururlar, ortak bir kimlik oluştururlar. Yani bunu öğrenebilmek yani toplumların, onun için organik bir bütün dedik kültürümüz. Geçmişimizi yok saydığımız zaman biz geçmiş arama ihtiyacı hissediyoruz bak. Bir insanı al bir yer, bir adaya götür, sıfır, bütün geçmişini senin siliyoruz de, o geçmiş uydurmak zorundadır kendisine. Efsaneler uydurur, hikayeler uydurur vesaire uydurur. Saçma birçok şeyler koyur, kendine bir geçmiş inşa eder. Geçmiş inşa etmezse bugünü oluşturamaz. Onun için bizim burada kültürel olarak yani geçmişimizi yok sayarak yeniden kültür inşa etme hareketi ciddi şekilde şu oldu şu anda. Toplumda kısmen kabul gördü, kısmen kabul görmedi. Kültürler, onun için kültürel bellek canlıdır, dinamiktir ve bu canlı ve dinamik olduğu için de bunu sosyolojik evrelere bırakmak gerekiyor. Yani sosyolojik fazlara bırakmak gerekiyor. Sosyolojik fazlar da 30, 60, 90 sene gibi fazlar halindedir. Mesela toplumun dilini kaldırarak, mezar taşlarını yok ederek, yıkarak o toplumun kültürünü değiştirmeye çalışma politikaları tarihte hiç tutmamıştır. Yani bizde de şu anda ne oldu? Toplumda kırılmalara sebep oldu. Yani bunun için burada toplumun yeniden inşası için bu bayramları bizim birleştirici, kucaklayıcı, ortak kültürel değerler üzerine inşa etmenin formülünü bulmamız gerekiyor. Toplum olarak da, bu sosyal politikaları belirleyen olarak da, yani sadece somut mekan, zaman ilişkisine bağlamamak lazım. Soyut kimlik inşasında da bunu önemli olarak görmek lazım. Bunu mesela Japonlar şeyi çok iyi yapıyorlar. O Hiroşima, Nagasaki'deki bombalama olayını ilkokul döneminde çocukları oraya götürüyorlar. Bak bizim atalarımız bizim için bu fedakarlıklara katlandı. Yeniden bu yeni bir durum alıştı. Bu yenilgiyi kabul ettik ama bunun şöyle şöyle gerekçeleri var diye bunu yapıyorlar. Onları gençlerin daha çok çalışması için, sorumluluk almaları için kimlik inşasında kullanıyorlar. Yani biz bunu mesela bizim öğrencilik yıllarımızda yoktu bu mesela. Çanakkale'nin hiç adı bile doğru düz geçmezdi. Sadece ben Işıklar Asker Lisesi'nde görevliydim 70'li yıllarda biliyorum orada, yani hekim olarak, askeri hekim olarak. Orası sadece asker okullarda vardı şeyde. Kuleli Asker Lisesi'nde şeyde, yani Çanakkale'de hatta o dönemde bu Çanakkale Marşı'nı söyleyen ünlü bir sanatçı vardı. Onu getirmişti mesela okul komutanı. Yani o ruhu asker olduğu için onlar daha çok fark ediyorlardı. Çanakkale ruhunu canlı tutmanın ne kadar önemli olduğunu askerler daha iyi biliyorlar, anlıyorlar. Daha şimdi çok şükür o bilinç oluştu. O ruh canlandırılıyor, anlatılıyor. Bunlar çocuklarımızın kültür inşasında çok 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 daha önemli. Yani Kurtuluş Savaşı'ndan en önemli geçiş şeyi 15 şeydir, Nisan'dır, 18 Mart'tır. Çanakkale'nin zaferidir.
Zaferi. Hı hı. Evet.
Yani Çanakkale zaferi olmazsa Kurtuluş Savaşı'nı yapamazdı toplum. Yani onun verdiği motivasyonla bir nevi yeniden canlanma oldu. Onun için o ciddi bir kırılma noktası.
Tabii.
Onu canlı tutmak çok önemli.
Gelecek kuşaklara aktarmak da tabii çok önemli.
Meclisin, toplumun tabii.
O yüzden de çocuklar açısından konuşmak istedik.
Evet.
Tabii aynı zamanda belirtmek gerek. Yarın aynı zamanda Bebek, Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı Günü. Buna da dikkat çekmek istedik, söylemek istedik programımızda.
Evet. Tabii.
Programın konusu da böyle olduğu için. Buyurun efendim.
Tabii. Şimdi bebek çocuk ruh sağlığı günü, ergen ruh sağlığı günü derken bu Covid pandemisine de biraz borçluyuz bunu. Biz yani hep Covid pandemisinden önce yaptığımız tespit araştırmalarda 65 yaş üstü daha fazla etkilenecek diye bekliyorduk genellikle.
Evet.
Fakat öyle olmadı, ilginç. Yani bu çocuk ve ergenler daha çok etkilendi. 65 yaş üstünde etkilendi tabii, Alzheimer vakaları vesaire arttı ama yani bir şekilde onlar kendi kültürel birikimleriyle dayanabildiler ama çocuk ve ergenlerdeki o sosyal izolasyon, onlardaki bir nevi sosyal temas azlığı, ciddi bir şekilde internette yoğun temas içerisinde olmaları, sanal gerçeklikte temas içinde olmaları onları travmaya açık hale getirdi, kırılgan hale getirdi. Yani onun için onlarda post pandemik olgunlaşma, post pandemik büyüme sürecine öncelik vermek gerekiyordu. Onun için zaten Dünya Çocuk Ruh Sağlığı kuruluşları böyle bir şeye ihtiyaç hissettiler ve bugünü seçtiler. O da Türkiye için övgüye layık bir durum tabii, sevinilecek bir şey. Yani bu çocuğun ruh sağlığı ile ilgili şöyle, anne baba çocuk ruh sağlığı, çocuk ruh sağlığında 0-3 hatta 0-6 yaş arasında burada Anne veyahut anne yerine geçen kişi çok önemli burada. Yani çocuk hayata bir şey, kararlar verirken, hayatta böyle hayal kurarken, bir şeyler yaparken yan gözüyle anneye bakar, babaya bakar ve bundan sonra çocuk hayata karşı yatırımlarını başlar, adımlarını atar, bir şeyler öğrenmeye çalışır. Bunları yaparken burada işte milli bir günle bunun denk getirilmesi de aslında şu açıdan çok önemli. Yani çocuklarımızı kendi kültürel değerlerimize uygun yetiştirebilmemiz önemli. Kendi yani biz ben kalarak bir biz olmak. Yani çocuk kendi milli kimliğimizi koruyarak dünya vatandaşı olmak. Bunu çocuğumuza öğretmemiz gerekiyor. Milli kimliğini korumadan dünya vatandaşı olmaya çalışırsan yetiştiriyoruz. Almanya'ya gidiyor, Amerika'ya gidiyor. Oradaki ekonomiye hizmet ediyor. Yani bunun için bu çok yani ideal bir toplumun, yani beyin göçüne sebep oluyoruz. Beyin göçüne sebep olmamak için milli çocuk yetiştirmemiz gerekiyor. Milli değerleri benimseyen çocuk yetiştirmemiz gerekiyor. Yani bunu da bu böyle bizim milli bir günümüze bunun örtüştürülmesi çok güzel bir fikir. Bu bütün dünya içinde bir Türkiye'nin aslında bir güzel bir tanıtımına da hizmet edebilecek bir şey. Yani bunu da ben çocuğun gelişen belleğinde, çalışan belleğinde kendi yani kültürel değerlerimizi, yani Cumhuriyet'in bize kazandırdığı değerleri ve gelecek vizyonunu inşa ederken bu atalarımızın söylediği bir söz var. İbni Vakit sözü. Yani Hazreti Ali'ye de isnat edilir. Çocuğunuzu zamanın çocuğu olarak yetiştirin diyor. Vakit İbni zamanın çocuğu olarak. Yani hatta bazı şeyler gelecek zamanın çocuğu olarak yetiştirin de dendiği söyleniyor. Yani bunun için çocuğu zamanın çocuğu olarak yetiştirmek istiyorsak bir elin, çocuklarımızın bir elinde milli değerlerimiz olmalı, diğer elinde de bilgisayar, teknoloji olmalı. İkisinin arasında denge kurmalı. Böyle bir nesil yetiştirmek. Peki ruh sağlığı, ruhsal psikolojik sağlamlık çocuklarda nasıl olacak? Psikolojik sağlamlık, emin ol, çocuk ruh sağlığı şu anda bütün dünyanın en önemli öncelikli meselesi haline geldi. Çünkü çocuklar arasında şiddet arttı, okullar şiddet arttı, birçok böyle okul reddi vakaları arttı. Yani bütün bunlara karşı da yani çocukların ilk öğretmen olan annesi ve o çocukların yetiştirildiği ilk ocak olan aile. <clears throat> Bunun güçlendirilmesi çok ön plana çıkıyor burada. Yani ailenin zayıflaması çocuk ruh sağlığına yapılacak en büyük kötülük.
Yani en büyük kötülük. Bunu da muhakkak bugün de aile kavramını da birleştirebilme, içine alacak şekilde, aileyi de güçlendirecek bir şekilde bugünü değerlendirmekte fayda var. Ailenin güvenli bir alan olmadığı bir ortamda çocuk mutlu olamaz ki. Çocuğun mutlu olamadığı, huzurlu olamadığı bir dünyada o çocuk ne olur? Mutluluğu, huzuru internette arar, yanlış arkadaş ilişkinde arar, maddede arar.
Maalesef.
Onun için çocuğa ne yapıp yapıp evde huzurlu, mutlu bir ortam sağlamayı başarabilmek lazım. Huzur, bahçemize nasıl iyi, güzel çiçeklerin yetişmesini istiyorsak orada iyi bir yani altyapı oluşturmamız lazım. Güneşine, suyuna dikkat etmemiz lazım. Yani iklimini oluşturmamız lazım. Bir ailede de mutlu çocuk yetiştirecek atmosfer oluşturmak gerekiyor. Ta ki bu çocuğun ruh sağlığı yerinde olsun. Psikolojik sağlamlığı olan bir çocuk yetiştirebilelim. Yani annenin yani iyi bir çocuk yetiştirmekten daha önemli bir üretim var mı? Bir annenin babanın iyi iş adamı olabilir, iyi bir iş kadını olabilir ama iyi bir çocuk yetiştirmek bunlardan daha mı önemsiz? Lütfen yani burada iyi bir çocuk yetiştirmenin en büyük yatırım olduğunu bütün anneler babalar önemsemeli bunun. Yani biz şu vakaları çok görüyoruz. Annelik rolünü reddetme vakalarını çok görüyoruz. Babalık rolünü reddetme vakaları zaten çoktu ama annelik rolünü reddetme. Çünkü annelik hormonu var, babalık hormonu yok. Buna rağmen annelik rolünü reddeden anneler ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bu çocuk niye doğdu? Bir şey oldu. Anne değil de sanki komutan gibi. Yani çocuğa alan, kucaklayan, seven, kokan, okşayan, rahatlayan bir annelik yok. Çocuğu büyük külfet gibi görüyor. Böyle bir annelik kavramında ciddi bir değişim var küresel olarak. Hatta Kuzey Avrupa ülkelerinde artık anne baba nüfus kağıtlarında Fransa'da anne baba kelimesini kaldırmışlar. Ebeveyn bir, ebeveyn iki diyorlar. 20-30 sene sonra dünya yaşanılmaz olacak eğer böyle giderse. Yani bunun için ben buradan bazı endişelerim var. Hiç olmasa bizim ailemiz her şeye rağmen ve aile bağlarımız devam ediyor. Yani ben bizim tıp fakültesi öğrencilerine bir anket yaptık pozitif psikoloji dersinde. Burada o ankette sizi en çok önem verdiğiniz değer nedir dediğimiz zaman bu dini değerler de dahil bütün değerleri sorduk. Aile değerlerini önemsiyorlar gelen öğrencilerimiz, çocuklarımız. Ama 20 sene sonra bunu böyle diyeceklerinin garantisini veremeyiz.
Çünkü aile değerlerini Avrupa'da 18 yaşından sonra önemsemiyorlar. Bizde bu devam ediyor. Yani bu aslında aile kurumu olarak, birçok kurum olarak kültür aktarımımız devam ediyor. Kültüre belleğimiz bu konuda sürekliliğini devam ettirebiliyor. Kadim kültürümüzün, bu Anadolu irfanının buradaki rolü var. Bu çünkü geçmişte ilişki kurma için içinde bulunduğumuz anlamlı kılıyor. Geçmişte ilişki kurmadan bir insan bugünü anlamlı kılamaz. İnsanda bunlar örtük kurallardır toplumdaki. Örtük kurallar geçmiş oluşturma kuralı. Bir insan geçmişiyle ilişki kurmayı unutturursanız o bir efsaneler içerisinde bir sahte bir geçmiş bulur. Çocuklarımız onun için doğru gerçeklerle, doğru geçmişlerle yetiştirirsek kendi çocuğumuz olurlar. Milli kimliğimizin olduğu çocuklar olurlar diye bir temenniyle bitirmek istiyorum.
Evet. Biz de özellikle zaten çocuklar için başlığı açtık bugün. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Tarhan katkılarınızdan ötürü.
Evet, rica ederim, estağfurullah.
İyi haftalar efendim, sağlıkla kalın.
Estağfurullah. Rica ederim, estağfurullah. Hoşça kalın size de.
Ve şimdi de programımızın ikinci kısmında Derya Zümbülcan konuğumuz olacak. Kendisiyle Ramazan sürecinde beslenmeyi ve Ramazan'dan sonra bu beslenmeyi edindiğimiz beslenme alışkanlıklarını, sağlıklı beslenme alışkanlıklarını korumayı konuşacağız. Ama ondan önce kısa bir müzik aramız var. Emel Müftüoğlu sizlerle efendim.